Sevgili takipçilerim, iki bin yirmi üç yılına girerken hangi alanlarda şanslarınız olacak tek tek yükselen burçlara göre bakalım neler sizi bekliyor.
Sevgili yükselen
Yükselen koçlar, adeta yılın ilk yarısında parlayacaksınız, kendinizi baştan yaratacaksınız. Ee, yılın ikinci yarısında da çok böyle değerleriniz, yetenekleriniz, para, para, para diyorum. Ee, yani kendinizi baştan yaratacağınız ve bereketli, şanslı olacağınız bir iki bin yirmi üç sizi bekliyor. Sevgili yükselen boğalar, ilk başta yılın ilk yarısında çok büyük bir ruhsal gelişim sizi bekliyor. İçsel büyüme, evrensel sevgileri anlama, çok ruhsal bir transit. Jüpiter orada size şanslar veriyor. Ve yılın ikinci yarısında da kendinizi baştan yaratıyorsunuz. Kılık, kıyafet, dış görünüş, her şey her şey değişiyor. Ve kendinizi çok neşeli, çok iyimser hissediyorsunuz. iki bin yirmi üçün ikinci yarısında Jüpiter size fırsatlar verecek. Sevgili ikizler, Jüpiter yılın ilk yarısında size bambaşka bir sosyal çevre verecek. Ee, gelecekle ilgili umutlarınızda büyük atılımlar, büyük fırsatlar ve çok iyimser olacaksınız. Yılın ikinci yarısında da çok büyük bir ruhsal gelişim, evrensel sevgiler ve kolektifle olan bağınızın güçlendiğini göreceksiniz. Sevgili yükselen yengeçler, yılın ilk yarısında meslek kariyerde şanslar var. Adeta parlıyorsunuz. Annenizin hayatı, annelik teması ve toplumdan geri bildirim aldığınız alanlarda çok büyük fırsatlar, tanınma, ün, şöhret size geliyor. Ve senenin ikinci yarısında da adeta yeni bir çevre, kariyerin getirileriyle çevrelerde, yeni çevrelerde, derneklerde, gruplarda adeta parlayacaksınız. Jüpiter size orada şanslar verecek. Sevgili yükselen aslanlar, Jüpiter yılın ilk yarısında size çok büyük bir aydınlanma verecek. Yurt dışı seyahatlerinizde artış ve felsefeler, eğitimle alakalı konularda çok büyük şanslar verecek. Adeta hayat bakışınız, hayat fırsatlarınız, görüşünüz değişecek, aydınlanacak. Ve yılın ikinci yarısında Jüpiter size meslek kariyerde ün, tanınma ve çok çok e, kariyerle alakalı fırsatlar, ilerlemeler verecek. Sevgili yükselen başaklar, yılın ilk yarısında maddi kazançlardan yana çok şanslı olacaksınız. Burası aynı zamanda psikolojik, okült, mistik alanlarda da çok büyük fırsatlar ve ilerlemeler verecek. Yılın ikinci yarısında da size yurt dışı bağlantılarıyla alakalı, felsefelerinizle alakalı, seyahatlerle alakalı çok çok güzel fırsatlar verecek. Adeta hayat görüşünüz baştan e, düzenlenecek. Sevgili yükselen teraziler, bu sene aşkta ödülleriniz geliyor. Jüpiter aşk evinizde, ortaklık evinizde karşınıza yabancılar ve güzel ilişkiler gelebilir. E, ikinci yarısında da para gelecek. E, Jüpiter orada size başkalarından gelen kaynaklarda fırsatlar, bolluk, e, bereket verecek. Mottonuz aşk ve para. Sevgili yükselen akrepler, Jüpiter senenin ilk yarısında sizi çok çalıştıracak ama çok şanslı olacaksınız. Çok kolay iş bulacaksınız. Yeni bir rutin, yeni bir sağlık ve adeta her gün havalara uçacaksınız işe giderken ya da iş ortamında bulunurken. Ee, sonra yılın ikinci yarısında da size aşk geliyor, ilişki geliyor, ortaklık geliyor. Demek ki hem keyifli bir çalışma, hem keyifli bir partner ya da ortaklık geliyor. Kısmetleriniz yabancılardan ve çok kolay iş bulacağınız, güzel partnerlerle karşılaşacağınız iki bin yirmi üç diliyorum. Bol şans. Sevgili yaylar, yükselen yaylar, Jüpiter ilk başta yılın ilk yarısında size aşk verecek. Aşk konularında şanslar, fırsatlar, tutku, neşe, eğlence, adeta yaşamın keyfini alacaksınız. Çocuk konularında da şanslar verecek. Yılın ikinci yarısında da Jüpiter bu sefer size iş konusunda şanslar, fırsatlar verecek. Çok kolay iş bulacaksınız, sağlığınızda iyileşmeler olacak ama kiloya dikkat edin lütfen, zevkleri abartmayın. Demek ki e, bu seneki mottonuz iki bin yirmi üçte aşk, eğlenmek, çalışmak ve hizmet etmek. Sevgili yükselen oğlaklar, bu seneki mottonuzda Jüpiter ilk başta size ev, aile, yuva konularında iyileşmeler verecek. Yeni bir ev, yeni bir şehir, yeni düzenlemeler, hatta yeni bir ülke olabilir. Evde çok güzel şanslar var. Daha sonra da yılın ikinci yarısında da Jüpiter size aşk veriyor, keyif veriyor, eğlence veriyor, çocuk veriyor. Demek ki bu sene sevgili yükselen oğlaklar evlenebilirsiniz, aşık olabilirsiniz, yeni bir ev alabilirsiniz. Yeni bir aşk ve çocuk konuları gündeminize gelebilir. Bol şans dilerim. Sevgili yükselen kovalar, bu sene senenin ilk yarısında Jüpiter size bilgi arayışınızda ve yolculuklarda ve eğitim konularında çok güzel şanslar verecek. Yakın çevrenizde çok mutlu olacaksınız. Yılın ikinci yarısında da ev hayatınızda iyileşmeler, fırsatlar, ev değişikliği, şehir ya da ülke değişikliği olacak.
Demek ki e, bu seneki e, mottonuz iki bin yirmi üçte eğitim, yolculuklar ve emlak konuları, yeni bir ev gibi konularda şanslarınız olacak. Bol şans dilerim. Sevgili e, yükselen balıklar, e, yılın ilk yarısında Jüpiter size para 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 verecek. Para, değerler, yetenekler, keyifler, bunların hepsi sizde olacak. Kendinizi çok şanslı hissedeceksiniz. Para adeta akacak. Ama lütfen harcamalarınızı da ona göre yapın, dikkatli olun. Daha sonra da yılın ikinci yarısında da bilgi peşinde olacaksınız, eğitim peşinde olacaksınız ve yolculuklardan yana çok kısmetli olacaksınız. Yakın çevrenizde de çok güzel iyileşmeler olacak. Demek ki bu yılki mottonuz para, değerler, yetenekler, yakın çevrem ve yolculuklar. Hepinize bol şans dilerim. Çok güzel bir iki bin yirmi üç yılı dilerim. Sevgiler.